Zorbalıklar başka sitelerde oturan birçok kişinin de kabusu. yirmi beş dernek işte bu soruna artık dur demek için birleşti ve bir federasyon kurdu. Bundan böyle hem site yöneticileri hem de tedarikçiler önce eğitim alacak, sonra da sınava tabi tutulacak.
Sitede çıktın yürüdün bin lira, ayakkabılığım var bin lira.
İki tane kedi yavrusuna baktığım için bile ceza yazdılar bana.
Bu çete diye tabir ettiğimiz mafyatik durumlardan kurtulmuş vaziyette değiliz.
Kimi zorla fazladan aidat ücreti istiyor.
Aidat harcı yüz lira, iki yüz lira fazla vereceksiniz diye tehdit ediyorlar.
Sen beni buraya sokmayacağım. Üç buçuk lira borcum var.
Kimi ise o paraları ödemeyen apartman sakinlerini elektriğini, doğalgazını keserim diyerek tehdit ediyor.
Sularımızı kesiyor. Doğalgazımı da saatimi çalmış götürmüşler.
Ödemeyeceksiniz. Almasını da bilirim.
Hatta o tehdidin boyutunu daha da arttıran bile var.
Ayağıma silah çekti.
Darp edildim site yönetimi tarafından.
Artık kendimizi esir kampında gibi hissediyoruz biz bu sitede.
Ama artık bu duruma bir dur denildi. Sözde site yöneticilerine yani şebekeler için federasyon kuruluyor. yirmi beş derneğin bir araya geldiği federasyonda hem site yöneticilerine hem de tedarikçilere eğitimler verilecek.
Kişi veya kurumlar artık bu sınavlara girsin. Bu sınavların da bir zorluğu olsun, karne sahibi olsunlar.
Kartele dönen sitelerde yaşayanları hayattan bezdiren mafyatik site yöneticilerine karşı kurulan Tesis Yönetim ve Tedarikçileri Federasyonu on dört Eylül'de faaliyete geçecek.
Bu sayede bu kat maliklerimiz de çetelerle, mafyatik gruplarla karşı karşıya kalmayacaktır.